Yoksulluk. Nasıl da dile kolay söyleyip geçiyoruz. Oysa kaçımız biliriz ki yokun ne demek olduğunu. Mesela bir akşam yiyecek hiçbir şeyin olmadığını evimizde, bir bardak suyun yokluğunu ve hasretle beklemek uzaklardan gelecek birilerini. O birileri ki ekmeğini, ümidini, sevincini bölüşebilmeli. Yolculuk karabahtı topraklardaydı. İçleri kıpır kıpırdı gidenlerin. Nasıl olmasın ki? Yolun sonunda her akşam ve sabah bekleyenler vardı. Evlerini, çocuklarını bırakıp Sudan'a yardıma koşanların tek bir hayali vardı. Gözleri görmeyen kimsenin kalmaması.
Sudan'a doğru yola çıktık. Havaalanındayız şu anda. Çok heyecanlıyız.
İnşallah bol bol mutlu göz görürüz.
Evet, Türkiye'deki yolun sonu, diğer tarafta yeni yolun başlangıcı. Bizi bekleyen insanlar umarım vereceğimiz hizmet en güzel hayırlara vesile olur. Tek dileğimiz bu.
Belki aylar, belki yıllar alacaktı bu hayalin gerçekleşmesi ama zaten bir kişinin gözlerinin görmesi için bile değmez miydi? Kimse yok mu gönüllüleri işe Niyala'daki devlet hastanesini onarmakla ve içini yenilemekle başladı. Bu hastane artık açılan gözlerin sevinçlerine, kaybolan ümitlerin yeşermesine şahit olacaktı. Birer birer açılan kara gözler, kara bahtlarından kurtulmak istercesine ışıltıyla baktı çevrelerine.
Doktorluk gerçekten kendinden vermeniz gereken bir meslek ve para veya güzel yaşamanın insana getireceği manevi haz pek fazla değil. Türkiye'de de biz yaptığımız ameliyatlardan gerçekten manevi haz alıyoruz ama buradaki aldığım manevi hazı hiçbir zaman ben almadım. Ortam gerçekten çok güzel. Ameliyathanemiz Türkiye'deki çoğu hastane bile olmayacak kadar imkanlara sahip ve gelen doktor arkadaşlarım burada sıkıntı çekmeyeceklerini garanti edebilirim.
1,5 milyon merkez nüfusu ve çevresiyle beraber 3 milyon gibi büyük bir nüfusu bağrında taşıyan Niyala'da hiçbir göz doktoru yok ve göz hastalıklarıyla ilgili ameliyat yapılacak bir klinik bulunmuyor. İşte Kimse Yok Mu Derneği gönüllüleri, yardımseverleriyle beraber Darfur'un başkenti ve merkezi konumunda olan Niyala'ya devlet hastanesinin bünyesinde bir göz kliniği oluşturduk. 2 seneye yakındır burada ücretsiz olarak göz ameliyatları yapıyoruz. Tamamen bunların sarf malzemelerini, ameliyatla alakalı giderleri Türkiye'de ve dünyanın dört bir tarafında bulunan iyiliksever insanlar karşılıyorlar.
Ameliyat masasına görmeyen gözlerle yatanlar bambaşka bir hayata uyandılar. Kokladıkları çiçekleri görebilmek için, dinledikleri kuşları seyredebilmek içindi bu uyanış. İyilik dolu kalpleri ve yeniden canlanan umutlarıyla onlar hayata yeniden başladılar. Sevinç yayıldı dalga dalga Darfur'a. Şükürle ıslandı kuru topraklar. Şükretti ilk defa karşılık beklenmeden iyilik gören insanlar.
Gözüm ilk açıldığında ilk baktığım kişi sevgili eşim oldu. Daha sonra çocuklarıma baktım, daha sonra kitabıma, devrime, kalemime baktım. Ve daha sonra dünyayı farklı bir açıdan gördüm ve Türkiye'yi bir kat daha sevdim. Türkiye'ye bakış açım da değişti.
Havva adındaki genç kadın da bunlardan yalnızca birisiydi. Yıllardır göremediği kızı için koyuldu yola. Döndüğünde onu doyasıya seyredebilmek için koyuldu. Zorlu bir ameliyattı onunki. Ama dünya üzerinde hangi rahmet kolay kazanıldı ki? Görecek miydi, göremeyecek miydi? Gözleri göremese de kendisi için çırpınan bu iyi yürekli insanların kalplerini zaten görmez miydi?
Kam? Hamse. Kam? Vahit maşallah.
Kimse Yok Mu Derneği, gönüllü doktorları, sağlık görevlilerini ve bölgede çalışmak isteyen herkesi Darfur'a davet ediyor. Darfur'da gözler açılıyor, Darfurlular göz nuruna kavuşuyor. Karabahtı Afrika'nın Karabenizli insanları hayata dönüyor. Bu gece yatmadan önce yatağınıza bir Sudanlı'nın sevincini getirin gözlerinizin önüne. Ve sabah uyanıp etrafınıza baktığınızda çok uzakta bir çift gözün sizi gördüğünü, görebildiğini düşünün.
بصرف النظر عن كل الكلام، مالك يا جميل حارمني السلام. بصرف النظر عن كل الكلام، مالك يا جميل حارمني السلام. من هذا العناد أحمل لك ملام جرد عن هواي.
Hadi siz de Afrika'nın gözlerindeki perdeyi kaldırın. Küçük bir bağışla bu mutluluğa ortak olun.
اشكيك لمين أنا المحاسبي.